Merhaba arkadaşlar. Öncelikle sizlerle bu ortamda yüz yüze tanışamasak da birlikte olup e, bir şeyler paylaşmak çok heyecan verici bir durum. E, bu yüzden herhangi bir şekilde e, hata yaparsam lütfen beni maruz görün. E, bugün burada sizlerle neyi tartışacağız? Ekonomiyi tartışacağız. Ekonomiyi genel hatlarıyla tartışacağız. Neler biliyoruz? Bildiğimiz şeylerin ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış? E, bunu tartışacağız ve bu ekonomi nasıl doğdu, neyle besleniyor ve ne ile serüvenine devam ediyor? Bunları tartışacağız. Peki ilerlemeden önce kimle tartışacaksınız bunu? Onlardan bahsedelim, ondan bahsedelim. Ee, ilk slaytımızda da gördüğünüz gibi e, adım Fırat Emir. E, ekonomi bölümünde doktorayı bitirdim yaklaşık bir sene önce. E, çeşitli üniversitelerde e, akademik personel olarak, yarı zamanlı akademik personel olarak görev yapmaktayım İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde. Ekonomiyi seviyorum. Umarım sizin düşünceniz de biraz değişir ekonomi hakkında ve siz de biraz seversiniz. Çünkü ekonomide genel olarak yapılan şey nedir arkadaşlar? Sadece cebimize odaklanmak, sadece para olarak düşünmek ve e, genelde olmayınca da nefret ettiğimiz bir e, durum. O yüzden bugün sizden şunu isteyeceğim e, bu sunumda. Sorgulamanızı, perde arkasına bakmanızı isteyeceğim. Ne yapar diye soru sormanızı isteyeceğim. Neyse biraz e, konu dağılmadan tekrar geri dönelim. Nedir ekonomi? Neler yapar? İlk sorumuz. Bunu düşünün. Bunu düşünmemiz lazım. Şimdi bunu düşünürken size şundan da bahsedeyim. Ee, gördüğünüz gibi ilk slaytta böyle değişik isim koyma çabasına girdim. Bu çabayı neden koyma e, ortaya koydum? Çünkü e, bir şekilde sorgulamanızı istedim. Neden doğum, neden yaşam, neden ölüm? Bunları tartışmak istiyorum. Çünkü ekonomi hayatımızın içinde olan her şey ve her gün yaptığımız bir şey olduğu için de, alışılagelmiş bir şey olduğu için de sorgulamadığımız bir şey. Yani tüketim bir ekonomik aktivitedir. Bakkaldan gidip aldığınız e, bir kola, bir chips ekonomik aktivitedir. Sabahtan yediğiniz bir tost bir ekonomik aktivitedir. Devletin e, uyguladığı bir politika, hükümetin uyguladığı bir politika ekonomik bir aktivitedir. Ekonomiye etkisi olan bir aktivitedir. Dolayısıyla bunları e, artık perdeyi açıp da görmemiz gerektiğine inanıyorum. O yüzden sorgulamanız gerektiğine inanıyorum. Nasıl doğdu bu ekonomi? Neyle ilgilenir ve nasıl yaşar? Kaynağı nedir?
Şimdi ben bunu genelde öğrencilerime sorduğumda arkadaşlar, öğrencilerim şunu diyor. İşte hocam ekonomi paradır. Ekonomi e, yönetimdir. Peki ekonomi paraysa neden bankacılık ve finans var? Veya ekonomi yönetimse neden işletme bölümü var? Peki ekonomi insan kaynaklarıysa neden insan kaynakları bölümü var? Veya neden insanlarla ilgileniyorsa bir psikoloji olmadı mesela sadece? Bunları tartışmamız gerek. O yüzden hani size sorduğumda ben ekonomi nedir? Böyle çabucak düşündüğünüzde ne gelir aklınıza ve benim söyleyeceklerimle ne kadar benzeşir? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Şimdi ekonomi baktığınızda kitap terimiyle veya kitap tanımıyla şunu der. Ee, ekonomi sınırlı kaynaklarla sınırsız insan isteklerini karşılamaya çalışan sosyal bir bilimdir. Sosyal bilim olması bize diyor ki insanlarla ilgilenir. Peki nelerle ilgilenir? Bu insanların sınırsız olan ihtiyaçlarıyla. Peki bu sınırsız ihtiyaçlar nelerdir? Bu sınırsız ihtiyaçlar en basitinden bizim doğduğumuz andan itibaren bir tüketici olduğumuz, doğduğumuz andan itibaren kaynakları tükettiğimiz ve bu kaynakların gün gelip biteceğini bildiğimiz ve bu bitecek olan kaynaklarla bu sınırsız olan insan, insan isteklerini karşılamaya çalıştığımız bir süreç, bir bilim ekonomi. Dolayısıyla ekonomi elimizde bulunan bu kaynaklarla, sınırlı olan, gün gelip tükenecek olan kaynaklarla, sınırsız olan insanın isteklerini karşılamaya çalışırken aynı zamanda bu sınırlı kaynakları gelecek nesillere de aktarmayı amaçlıyor. O yüzden en verimli şekilde kullanmayı amaçlıyor ekonomi. Dolayısıyla nedir bu kaynaklar diye sorguluyoruz. Bu kaynaklar dört ana başlık altında toplanıyor ve diyor ki bize emek, yani insan gücümüz bizim bir kaynağımız. Neden? Çünkü biz insanların ihtiyaçlarını karşılamak için üretim yapmamız gerekir ve üretimle birlikte alternatifler üretmemiz gerekir. Mesela yemekte brokoli yemeği pişirmek gibi, işte çiçek lahanası gibi, hani siz sevmiyorsunuz. Ee, Chicken Planet'ten mesela tavuk kızarmış tavuk kanadı almak gibi e, alternatifler yaratmamız gerekir. Dolayısıyla neyle üretiyoruz bu alternatifleri? Emekle üretiyoruz. Yani işçi kendimizle, iş gücümüzü e, kullanarak üretiyoruz. Sermayemizle üretiyoruz ki biz bu sermayeyi iki alt başlığa bölüyoruz. Fiziksel ve finansal sermaye olarak. Sermaye dediğimizde sizin aklınıza direkt olarak para geliyor ama paraya dönüştürülebilen e, Bilgisayarlar, masalar, e, binalar gibi unsurlar da bizim sermayemiz. E, doğal kaynaklarımız var ki bunları işte e, eğer unlu bir mamul üretecekseniz e, unumuz, buğdayımız, suyumuz, kabartma tozumuz, e, karbonatımız, neyse artık, şekerimiz, şeker pancarımız. Bunlar da bizim üretimde kullandığımız kıt kaynaklarımız, tükenecek kaynaklarımız. Ve son olarak girişimciliğimiz var. Girişimci nedir? Girişimci de bu üç ana unsuru bir araya getirerek, risk alarak e, ürün çıkartan kişi demek. Peki bunlar bunu yapıyor da neden yapıyor? Bir şeyler kazanmak için yapıyor. Bir kere ekonomik kaynaklardan zaten bahsediyorsanız, ekonomik kaynaklar, ekonomik kaynaklar kıt kaynaklardır. Yani bir şeyi kullanıyorsanız karşılığında bir şey vermeniz gerekir diyor. Onun yerine bir şey kullanmanız gerekiyor. Koymanız gerekiyor. Dolayısıyla biz burada bu üretimleri yaparken her zaman için fırsatlarını ve maliyetlerini değerlendirmemiz lazım. Ki biz buna ekonomiciler genelde odak noktası olan fırsat maliyeti ismini veriyor. Peki nedir bu fırsat maliyeti? Basitçe fırsat elimize geçecek olan şey, maliyeti bu fırsat için ödediğimiz, yani cebimizden çıkan unsur. Peki biz burada sadece para olarak demiyoruz bu cebimizden çıkan unsuru. Mesela siz şu anda buradasınız, benimle tanıştınız, işte ekonomi hakkında bilgi alıyorsunuz. Bununla birlikte buna ödediğiniz maliyet ne? Dışarıda mesela arkadaşınızla kahve içmek. Bu bizim e, alternatifimiz ve kaybettiğimiz alternatifimiz. Ödediğimiz bedelimiz. Yani fırsatımız için ödenilen bedel. Ve bizim ekonomimizin amacı ne? Kıt kaynaklarla üretim yapmak, alternatifler yaratmak, mesela plastik tabak, e, cam tabak gibi alternatifler yaratmak, günün sonunda bunları satmak ve gelir elde etmek ki biz bu gelire gayri safi yurt içi hasıla diyoruz ve bu yurt içi hasıla ne kadar fazla olursa, yani ülkenin cebine ne kadar fazla para girerse kendi üretiminden elde ettiği refah seviyesini gösterir. Yani kişi başına düşen gelirini de hesaplarsak ne kadar para girerse kişinin cebine o kadar e, daha zengin, daha hayat standardı, yaşam standardı daha yüksek bir e, kişi olur. Dolayısıyla şimdi tekrardan geri dönelim. Ekonomi dedik, kıt kaynaklarla ilgilenir, sınırsız insan isteklerini karşılamaya çalışır. Peki kim dedi bize bunu? Nasıl ortaya çıktı bu? Bu bize Adam Smith'le ekonominin adamı diye isimlendirdiğim Ee, bir kişi kalktı ve dedi ki ekonomik aktiviteler vardır ülkelerde ve bu ekonomik aktiviteleri ben ortaya çıkartmam lazım. Bu yüzden bin yedi yüz yetmiş altı yılında bin yedi yüz yetmiş altı yılında Ulusların Zenginliği adlı bir kitap çıkarır. Çıkarttığı bu kitapta şunu tartışır. Buna genelde klasikçi diyoruz. Klasik ekol görüşü diyoruz. Ee, şunu tartışır. Der ki siz ürünü üretin. Ürettiğiniz ürünü tüketiciler yani insanlar görsün, beğensin, alsın ve dolayısıyla ekonomik aktiviteler gerçekleşsin. Buna biz diyoruz ki Say Kanunu. Yani arz et, sun piyasaya, hani dilekçede yazıyoruz ya arz edin ya da arz ediyorum. Dolayısıyla arz et, piyasaya sun ürünü, alternatifi çeşitliliği görsün tüketici ve alsın. Bununla birlikte dedik ki her şeyi serbest bırak. Yani görünmez el anlaşmayı sağlasın. Ve Ayşe aba, Fatma aba bize desin ki ben Fatma'ya yirmi liraya satıyorum bir düzine yumurtayı. Ee, Ahmet'e yine bir düzine yumurtayı otuz liraya satıyorum. Ve görünmez el bunların anlaşmasını sağlıyor diyor. Yani ilahi bir güç var diyor bin yedi yüz yetmiş altı yılında, on sekizinci yüzyılda ilahi bir güç var diyor. Alıcı ve satıcıyı bir araya getirir ve bu alıcı ve satıcı birbirleriyle anlaştığı esnek bir fiyattan alımını yapar ve satımını yapar ve piyasada bir aktivite olur, ekonomik aktivite olur diyor. Ve diyor ki devlet kesinlikle müdahale etmez bu olaylara. Kim ne isterse, gönlünden ne geçerse onu satsın. Alıcı eğer bunu almaya razıysa, bu fiyattan almaya razıysa ve anlaşıyorlarsa alsınlar. Fakat tabii ki bu fazla uzun sürmedi. bin sekiz yüz seksen üç yılında John Maynard Keynes ortaya çıktı. Ve John Maynard Keynes dedi ki, hocam bu yaptığınız aslında evet doğru. Bunlar gerçekleşiyor. Küçük çaplı ekonomik aktiviteler. Ayşe abla kime kaçtan sattı, Fatma abla kime kaçtan sattı. Bunları görüyoruz. Ama modernleşen dünyada bu böyle değil. Modernleşen dünyada diyor ki artık devlet de işin içine girmesi lazım. Dolayısıyla baştan bir kitap yazar John Maynard Keynes. Bu kitabın adını da İstihdam, Faiz ve Paranın Genel Teorisi veya Temel Teorisi olarak da görebilirsiniz başka yerlerde. Paranın genel teorisi olarak e, yazar ve bu görüşü yıkmaya çalışır. Bu görüşte de der ki sizin kaynağınız kıtsa der, sizin kaynağınız kıtsa üretmeyin.
Üretmeyin, bekleyin, talep etsinler. Sonra üretin ki o kaynak gelecek nesillere aktarılabilsin. Ki bizim en temel amacımız da o. Kıt olan kaynağımızı, mesela demir, çelik gibi kıt olan kaynağımızı gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz. Ve dedik ki Ayşe'ye farklı, Fatma'ya farklı davranmak yerine herkese aynı fiyatı uygulayalım. Yapışkan fiyatları uygulayalım ki neyin ne olduğunu bilelim. Dolayısıyla bir kontrolcü gücün olması gerekir dedik. Bir müdahale olması gerekir. Düzeni sağlayacak kişiler olması gerekir dedik. Bunu da devlet üstlensin dedik. Devlet ve dış dünyadaki diğer devletler üstlensin dedik. Dolayısıyla e, bu iki görüş birbirini yıkmaya çalışırken yıkamadı. Neden? Çünkü Keynesçiler dedi ki biz arz etmiyoruz, kaynağı bekliyoruz, kullanma, kullanmadan bekliyoruz ve talebe göre üretim yapıyoruz. Adam Smith'çiler de dedi ki biz üretiyoruz, her malın ne de olsa bir alıcısı vardır, o yüzden alıcıyı bekliyoruz dedi. Ama şöyle bir şey, burada malın dayanıklı olup olmaması söz konusu. Eğer ki sizin malınız dayanıklı bir malsa, mesela demir kapı üretiyorsanız veya bizim tabirle gancelli yapıyorsanız, bu gancelli dayanıklı olduğu için veya demir ham maddesi dayanıklı olduğu için bunu talep etmesini bekleyebilirsiniz diyor. Bekle talep etsinler senden istedikleri gibi, ister üstüne gül yapıştır, ister üstüne bülbül koy, kuş koy, bir şekilde üret ve ver. Ölçülerine göre, istenilen standartlara göre. Fakat Adam Smith görüşçüleri dedi ki, klasik ekolcüler, ben arz ederim. Arz ettikten sonra almalarını beklerim. E, arz eder ama neyi arz etmek durumundadır? Dayanıksız olan ürünleri. Mesela sebze meyve gibi ürünleri. Belli bir zaman geçmesi gerekir. Belli bir zaman geçmesi gerekir ki olgunlaşsın. Olgunlaştıktan sonra ürün olup da satabilir. Dolayısıyla arz etmeden o kişilerin o ürünü talep etmesi mantıklı değil. O yüzden bu iki görüş halen daha doğdu ve halen daha yaşıyor arkadaşlar. Birbirini yıkamayan iki görüş olarak geçer. Peki nedir bu ekonomik olaylar? Ee, ekonomik olayları şimdi klasik ekolcüler ve e, makroekonomiciler olarak ikiye ayırdık veya mikroekonomiciler ve makroekonomiciler olarak ikiye ayırdık. Ee, birinci slayttan da gördüğünüz gibi. Peki mikroekonomi nedir? Makroekonomi nedir? Şimdi biz ekonomiciler biraz böyle uyuşuk insanlarız. Böyle fazla araştırmayı evet seviyoruz ama işimizin de kolay olmasını istiyoruz açıkçası. Dolayısıyla bir şeye bir isim verirken o isimden bir şeyler çağrıştırmasını da istiyoruz ki bir tanım yapabilelim. Basitçe bir tanım olsun. Dolayısıyla mikro demek küçük demek.
Ekonomi demek ekonomik aktiviteler. Makro demek büyük demek, geniş çaplı demek. Ekonomi, ekonomik aktiviteler. E dolayısıyla küçük çaplı bir ekonomik olay olmuşsa ve o ülkeyi ilgilendirir, bu mikroekonominin temel başlığı altında yer alır. Makroekonomiye de bakarsak, bir ekonomide olan olay başka bir ekonomiyi de etkilemişse ve o ekonomiye de zarar vermişse, bu da makroekonominin temel başlığı altında yer alır. Ben bunlara şöyle diyorum. Biri ağaçtır, yani mikroekonomi ağaçtır ama makroekonomi ormandır. Yani ağaca bir şey olmuşsa ve ağaç kurudu, diğerlerini etkilemedi. Bu küçük çaplı bir ekonomik olaydır. Mesela Metropol süpermarketin batması. Bize ne? Battı gitti, kapandı, yerine başka açılır veya alternatiflerimiz vardır, ekonomiyi fazla etkilemez. Ama bu ağaçta meydana gelen bir olay diğer ülkeleri de etkilemişse, diğer ülkelere veya ülkenin genelini etkilemişse, bu da makroekonominin temel başlığı altındadır. Mesela işsizlik, mesela dış ticaret, diğer ülkelerle olan alışveriş, mesela enflasyon, deflasyon. Bunlar ekonomik büyüme, üretim. Eğer ben üretmiyorsam ne dedik burada? Üretmiyorsam gelirim yoktur. Gelirim yoksa halkım fakirleşir. Bu kadar basit. Dolayısıyla bu makroekonomik bir olaydır. Anlaştık? Şimdi buna baktığımızda bizim en temel amacımız ne? Bizim en temel amacımız üretim. Ve bu üretimdeki artışlara, azalışlara bakıyoruz ki biz ekonomideki olayları inceleyebilelim, ekonomideki durumları inceleyebilelim. Eğer ki sizin üretiminiz artarsa, bu demektir ki ben üretiyorum, ürettiğimi satıyorum, sattığım para, şey sattığımdan elde ettiğim kazanç cebime giriyor. Cebime giren para ne kadar fazlaysa ülkem o kadar refahtadır. Dolayısıyla siz üretim yaptıkça bir genişleme yaşıyorsunuz toplam üretimde zamana bağlı olarak bir genişleme yaşıyorsunuz ve bu genişlemede üretim yapabilmek için de çok fazla kaynak harcıyorsunuz ve bu kaynaklardan en temeli emek, yani işçi. O yüzden işsizliğinizi düşürüyorsunuz. Bu da ekonominize artı katkı getiriyor, rahatlık getiriyor, refah getiriyor. Fakat şu an olduğu gibi koronavirüsünden kaynaklı üretim durdu, tüketiciler e, zarara uğradı vesaire vesaire. Bu da neye getirir? Zirveden dibe inmemizi getirir. Yani üretimin yavaşlamasını, üretimin yavaşlamasından kaynaklı da e, işçilerin işten çıkarılmasını, doğal olarak kaynağa ihtiyacımız yok. İşçilerin işten çıkarılmasını ve e, ekonomimize olan zararı getirir. Ha bu zararlar ve artılar, eksiler bizim için önemli mi? Önemli. Ama biz genel hatlarıyla bakmamız gerekir buna. Tabii ki ekonomide genişlemeler olacak, tabii ki durgunluklar olacak, daralmalar olacak. Ama esas olan şey, biz genelde büyüme trendini izliyor muyuz? Yani refah seviyemizi genel olarak artırıyor muyuz? Artırmıyor muyuz? Ona bakıyor, bakıyoruz. Eğer cebimize fazla para girerse Artırıyoruz. O yüzden ben size şunu diyorum her zaman. Ekonomi hayatınıza entegre bir şeydir. Anneniz evde ev hanımı kek üretiyor, kek satıyor. Neyle üretiyor bu keki? Yumurtayla, sütle, hamur kabartma tozuyla, unla. Bunlar bizim üretim faktörlerimiz. Bunu ne yapıyor? Satıyor. Sattığında cebine para giriyor. Eğer satabiliyorsa ürettiğinin hepsini ve cebine para giriyorsa ekonomisi genişlemektedir. Ama eğer ki e, satamıyorsa ve elinde kekler kalıyorsa bu onun zararına olduğu için ekonomisi daralmaktadır. Neden? Çünkü cebine para giremiyor ve cebine para girmediğinde de durgunluk yaşıyor. Dolayısıyla bu kaynakları kullanacak, üretim yapacak, üretimden gelir elde edecek. Ne kadar fazla üretim, o kadar fazla refah seviyesi. Yani ne kadar fazla bir ülke üretime odaklanırsa, ne kadar fazla üretirseniz o ekonomide, gerek tarım ürünü olsun, gerek teknoloji ürünü olsun, hiç fark etmiyor. Gerek emeğe dayalı, gerek sermayeye dayalı bir üretim olsun. Ne kadar çok üretirseniz, ne kadar malınız varsa, ne kadar piyasaya arz edebiliyorsanız o kadar refah seviyeniz artar. Peki kimler üretiyor bunu? Dört tane büyük aktörümüz var. Oyuncumuz var ekonomide. Kimdir bu oyuncular? Evimizi, evimizi biz ekonomi olarak düşündüğümüzde annemiz, babamız, kardeşimiz ve biz. E, ekonomide de aynı şekilde. Ekonomide kim var? Hane halkı var. Yani çocuklar, biz, boynumuz kıldan ince. Bizim üstümüzde gidip çalıştığımız firmalarımız var. Firmaların üzerinde bir kontrolcü güç olması gerekir dedi Keynes. Dolayısıyla bir devlet var. Bir devlet, bir hükümet var, yasak koyucu, düzeni sağlayıcı. E bununla birlikte neyimiz var? Dış dünyamız var. Yani diğer ülkelerle olan ilişkilerimiz. Diğer ülkeler de bizim ekonomimizi etkiliyor. Neden? Çünkü üretim kapasitemizi belirliyor. Dışarıya satabildikçe bizim üretim kapasitemiz büyür. Satamadıkça üretim kapasitemiz düşer. Dolayısıyla bu dört büyük aktörün yapmış olduğu ekonomik aktiviteler bizim makro, makro ekonomimizde olan ekonomik aktivitelerin içerisinde yer alır. Peki, umarım sıkılmamışsınızdır. Son olarak son slayttan devam edelim. Neler yapıyor bu ekonomik aktörler? Yani annemiz neler yapıyor mesela? Babamız neler yapıyor? Biz kardeşimle neler yapıyoruz? Sadece tüketici miyiz? İsraf edilen işsizler miyiz? Yoksa üretimde rol almış, üretime katkı sağlayan, ekonominin büyümesini sağlayan bireyler miyiz? Buna bakmamız lazım. Dolayısıyla nasıl e, işlem görüyoruz biz o ekonomide? Onu tartışan bir şemamız var. Bu şemamıza biz ne diyoruz arkadaşlar? Döngüsel akım şeması. Hani biraz önce dedik ya mikro ekonomi, makro ekonomi, fırsat maliyeti. Burada da aynı şekilde bir döngü var ve bu döngüdeki akımları gösteren bir şemamız var.
Bu şema nedir? Bu ekonomik aktörlerin, dört büyük ekonomik aktörün neler yaptığını bir ekonomide genel hatlarıyla yansıtıyor bize. Ne yapıyoruz? Mesela hane halkı olduğumuzu düşünün. Biz bireyler öncelikle evin içerisinde bir üretim yapıyoruz. E bu bize yetmiyor. Hani ne dedik? Fırsat ve maliyeti olması lazım. E kendi üretimimiz kendimize yetmez. Dolayısıyla dışarıda bir şeyler almamız lazım. Dışarıdan bir şeyler alabilmemiz için cebimize para girmesi lazım. Peki ne yapmamız lazım? Öncelikle hane halkı olarak, yani bizler elimizdeki bu doğal kaynakları, yani toprağımızdır, yumurtamızdır, sütümüzdür, unumuzdur vesaire, emek gücümüzdür vesaire, gidip bunu firmaya veriyoruz. Firmalar bu üretim faktörlerini kullanıyor. Şimdi ne dedik? Alıyorsak bir ekonomide vermemiz lazım. Çünkü kaynağımız kıt. E biz bu mal ve e, biz bu üretim faktörlerini aldık. Karşılığında bu üretim faktörlerinin ödemesini yapmamız lazım. Emek dediğimiz iş gücü e, ücret kazanıyor. Sermaye parasal olarak düşündüğünüzde faiz getiriyor size. E, doğal kaynaklar toprağımız gibi şeyler, binamız gibi şeyler, sorry, toprağımız gibi şeyler bize kira getiriyor. Toprak, güneş, un, süt, buğday gibi kira getiriyor. Ve girişimci ne dedik? Riski alıp üretime giren, yani firmanın başına geçen kar elde etmeyi amaçlıyor. Dolayısıyla bu hane halkına bu ödemeler gerçekleşiyor. Aynı zamanda aldık verdik ya, mal ve hizmet de veriyoruz biz firma olarak hane halkına. Bu hane halkı ve firmaların arasında olan ilişkiden bahsediyor. Sonra ne yapıyor? Firmalar, firmalar yurt, yurt dışına ihraç yapıyor. Ve karşılığında bir ödeme alması lazım. Mal ve hizmetin elinde kalan kısmını, yani piyasaya verip de elinde kalan kısmını dış, yurt dışına ihraç ediyor. İhracatın geri ödemesini almak zorunda. Hane halkı olarak biz de yurt dışından işte AliExpress'tir, e, Alibaba Express'tir, işte iPhone'dur vesaire ithal ediyoruz. E, ithal ettik. Karşılığında bir bedel ödememiz lazım. Dolayısıyla bunun bedelini, ithalatın ödemesini yapıyoruz. E, bir de devletimiz var, kontrolcü. Bu da ekonomide bir aktör olması lazım. Ekonominin tek gelir kaynağı ne? Sorry, hükümetin tek gelir kaynağı ne? Hükümetin tek gelir kaynağı vergiler arkadaşlar. Dolayısıyla e, vergi, hükümet dış dünyayla sadece işleyişi kolaylaştırmak için e, anlaşmalar yapıyor ama firmalar aracılığıyla, kurumlar aracılığıyla ithalat, ihracat yapıyor. Dolayısıyla hükümet hane halkı ve firmalardan vergileri alır.
Bunlara karşılığında mal ve hizmet sunar. Hükümetin veya devletin sunduğu mal ve hizmet nedir? Okullarımız gibi, e, altyapılarımız, kanalizasyonlarımız, derelerimiz, yollarımız gibi yatırımlarla mal ve hizmet sunar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Ee, umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım keyifli geçmiştir. Ben çok keyif aldım. Daha uzun sürmesini temenni ederim. Ama sürmedi. Umarım bir sonraki sefere tekrardan buluşuruz. Yüz yüze buluşuruz. Sağlıklı günlerde kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.